Merhaba lafoudre severler. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike iki oynuyoruz. Buna niye iki deniyor? Bunun biri var mı? Ciddi soru.
Go bir.
Var mı peki, hala oynanıyor mu?
Yok.
Ha, bu yeni versiyonu.
Evet.
Mesela Metin iki biri yok ama Metin iki öyle.
Rakip olarak çıktı buna.
Hmm, oha ciddi misin?
Yo.
Abi bir şey diyeyim mi, inanmaya okeydim. Yüzde bir milyon okeydim. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta yayında tanıştığım Mahmut K. E, tanımadığım Adalı. Nedense her videoda var, asla tanımıyorum kendisi. Bir de Hüseyin diye birisi var. O da oyun otomatik eşleşmeden getiriyor. Bu arkadaşlarla birlikte oynayacağız. Tabii ki de I G L benim. Diğerleri de destek olacak. En iyi benim. Hile olan Mahmut. Biliyorsunuz Mahmutlar iyi oynuyor. Hemen videoya geçelim. Kasa açabilirsek arada kasa açacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu arada yaşlar kaç arkadaşlar?
on yediden yeni gün alıyorum.
sekiz.
otuz bir.
yirmi dokuz.
Niye güldüm ben? Bak bu komik değil abi. Ama buna gülüyoruz nedense. Niye? Ciddiyim ve kayıttaydım, gülümsedim. Mesleki deformasyon diyebilir miyiz? Bu video yirmi beş bin izlensin. yirmi beş bin üstü Hüseyin açıyor.
Bu video değil yirmi beş bin, yirmi iki bin altı yüz doksan altı izlensin. Sen açıyorsun.
Ben lan ne kadar hadsizsin ya sen.
Lan hile lan hile aç sen ya.
<laughs>
Kazanalım diye. Sen ne aç? Ben ne açıyorum ki? Ben ne açıyordum? Ben başka bir şey mi açıyordum?
Tövbe estağfurullah.
Kaldırdım geliyorum.
Şöyle söyleyeyim, bu video on kişi üstü izlensin, Adalı açıyorum.
Arkadaşlar ben kamera açtım şimdi.
Bu arada ben oynamıyorum şu anda.
De. Arkadaşlar midde.
Short'tan geliyor.
Oy, tek attı.
Dodo, Dodo aldı başını. Hemen intikamını alıyorum Dodo.
Ne?
Şey.
Tebrik eder arkadaşlar.
Lütfen hayır ya. Lütfen hayır, hile olmasın. Abi birlikte, abi birlikte. Ah. Adalı dört kill.
Yes.
Okan farkıyla.
Yes. Yes.
Bu arada Okan çok kötü oynuyordu. Ben bunu oyunlara almamaya başlayınca ya hile açıyor artık ya da kendini nasıl olduysa böyle geliş-, geliştirdi ve cidden yaşı da otuz üstü. Böyle bir refleks yok. Mahmut, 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 Mahmut.
Efendim, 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 efendim.
Hesabıma gir, sen oyna. Ekran kaydı at.
Yalnız onu yaptılar.
Olsun, her şey çalıntı değil mi zaten?
Bu içerik çalmaya geri.
Şimdi mister Beats Orkun Işıtmak'ın acı şeyini çalmayacak mı?
Acılı çikolata yapacak.
Ay mantıklı ha Hüseyin.
Adam var sağda.
Acılı bici bici.
Bici bici sevmiyorum bu arada. Kuruyorum arkadaşlar. Tarayın beyler. Tarayın oğlum. Adamsınız.
Hüseyin.
Oy! Bak abi canavar hile ama belli etmiyor demedi demeyin. Birazdan açar komple kökler.
Belli etmedi Ali no scope headshot mı?
He. Nice. Mahmut dört kill. Bu arada hesap nokta com nokta tr'den hem P U B G hem de C S Steam kodu alışverişi yapabilirsiniz. Çok uyguna. Fırsatları kaçırmayın ve çekilişleri kaçırmayın. Her hafta üç kişiye altı yüz altmış U C'den başlayan hediyelerimizle
Bu arada kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın.
açacağım ortayı. Açacağım ortayı.
Ah abla geç dedin.
City temiz.
Short'ta.
Yaktım.
Ben arka bakıyorum.
Çık kurayım. Kuruyorum. Abo, abo. Vallahi var ya, kafa attın ha bombayı. O, onu kim attı? Çok komikti.
O benim de eserim ya.
Yapma.
Ya flash yedim.
Allah arka geldi.
Rezil flash yedim. İki short.
M C.
O yaşıyor mu ya?
O kızın şeyi gördünüz mü lan?
Sus sus.
Ben gördüm, detaylı
Teşekkür ederim.
Sus sus sus.
gördüm biraz ya.
Abonesiyim.
Bir ne yapıyorsunuz lan? Oy Allah'ım ben neyim ya? Hissediyorum ha.
Ananı s-
Şimdi eğimimi oturtamadım arkadaşlar.
Dodo arkaladı.
Bir oturtursam yiyeceğim onu.
Box. Rampa box.
Site mi? Aa!
Orada.
Bok da çıkabilir.
Rampa box.
Vurursa ace.
Mahmut. Mahmut.
Mahmut buraya.
Mahmut.
Eller havaya.
Ya biliyorum abi, biliyorum. iPhone please return to.
Yazdığım geç.
Tabanca da tatlıymış. E Kaan vur atacağım dedi. Umarım kasadır. Neyse şöyle hemen bir her zamanki. Aa, bunu ben yapmadım. Benim bazen mouse'um kendi kendine.
Attım attım attım, gel gel. Gel.
Mitraş.
Mitraş var. Sal onu. Bekle bir longa ben bakacağım.
Ah!
Durun. Nerede?
Var. Site'da.
Smoke'layacağım senin için. Smoke.
Helal.
Bravo.
Peki C S erkek oyunu mudur?
Çıktım.
Ee, evet.
Valo mu?
Kar.
C S mi? Ortaya açıyorum. Ortaya açıyorum. Ortaya açtım.
Evet.
Açamadık ya.
Var, C T var.
Bilgisayarım kastı.
Short'u yaktım. Yaktın beni ha. Long'u tutun. Long'u tut. Mahmut long'u tut.
Ben arkaya gidiyorum.
Ben short vurmayı deneyeceğim.
Arkaya gidiyorum.
Short'u bana bırak azıcık. Short var. Ya kim bana short'u bırakıyor?
Şortu bana bırak azıcık.
<laughs> Bravo Hüseyin.
Aldım short bir.
Kanka. Kim yapmayın. Gözünüzü seveyim yapmayın.
<laughs> Lan!
At at.
Oğlum atıyordunuz ha. Yaptığınız şakaya. B, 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 B. Benle gelin. Koş benle, koş benle, koş benle. İşte erkekleri böyle peşimden koşturuyorum.
Koş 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 koş.
Ee. Ben double
Yine düştük ya.
Hastasıyız hastası.
door'u sis, <laughs> sisliyorum.
Buradan double door'u mu sisleyeceksin?
Double door dedik ya.
Oha.
Aklım kaydı bu kadar kişi peşimden gelince. Girdik mi beyler? Gir la, gir la, gir Adalı, gir la, la ka gir la.
Tamam, Pochinki smoke'lu gelin.
A Mahmut bana ben
Bak.
C T bir tane.
bombaymışım la, dur hele. Tüneli yaktım bir süre. Kuruyorum.
Yakın pompalı Windows çıkma.
Şşt! Ee, koruyun beni. E bu safe'leyecek.
Evde.
Göz. Beni vurdu lan.
Nasıl vurdu öyle? Böyle mi?
Helal.
Böyle vurdu.
O mu vurdu?
O vurdu.
Onun ben. Patates. Herkes öldürür sevdiğine, kulak verin bu dediklerime. İyi mi böyle izleyerek demiş canavar.
Dı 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 dı.
Bayılıyorum hile olmadan hile denmesine. Peki nereden bileceksiniz hile olup olmadığımızı? Short'u sisledim. Short'a gidelim mi? Hüseyin sen,
Olur.
Ee, B geçmedi arkadaşlar.
ben. Tamam.
Sen ben kim?
Mid var bir tane.
İlk onlar.
Öldü mü? Öldü mü?
Ay.
B temiz de haberiniz olsun.
Tamam.
Orada.
Gidebiliriz. Nereden vurdu seni o?
Short. Short.
Long'a bakacağım, açılır büyük ihtimal.
Mid'de de var.
Hayır.
Mid girdi. Mid girdi, canı az.
Donk gibi iki klik yapsak süper olur. Ama bu, bu
Aa.
Aa, molotofunu öldü.
silahta olma.
Adamı yakarak öldürdü.
Kill aldım nasıl biliyor musunuz? Burnumu kaşırken. Bu hile olabilir. Kaan düzgün oyna. Kendini yakacak la bu. Aa. Tıklayıp adamı izlemeye çalıştım. Evet bunu ben yaptım.
İzleyebildim mi?
Ben görüyorum ki zaten şu an.
İnfo ver ya o zaman.
Sağında, en sağda.
Doğru çıktı ya bir de.
Doğru çıktı mı? Ben görüp söylemedim mi zaten?
Ah! Belki de gerçekten yıllarca buna mı inandınız?
Atamadım.
Lan ben kör oldum.
üç, iki, bir.
Yine ben kör oldum.
Öldü bu.
Site aldım bir.
Bombayı plantleyelim.
Long'u tutun da ben short bakayım. Sakin sakin.
Long bende.
Kaç kaç.
Ben kaçar arkadaşlar, boş verin, Allah'ından bulsun. Hoppa. <gasps> Lan short gel.
Kim vurdu lan seni?
<laughs> Allah ya, vurdu beni.
Koş bir daha adam.
A W P gitti. Ama dedim ben, bakın arkadaşlar, bir kadın bir şey söylüyorsa dört erkek ne diye üstüne laf söyler ya. Bu bir.
Helal.
Bravo. Karda öbürü flash attım. Ölüyordum, vurdum.
Bu kar mıydı?
Arka geliyor bir tane.
Evet.
Vuracağım arkayı.
Tam bir side bir arka. Üçler.
Arkayı vuracağım.
Diğerini bilmem.
Ya bir kere bakın la. Ne korkakmış bunlar.
Girdik, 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 girdik.
Canım yok. Smoke lazım
Aldım.
Helal.
Steve.
Tek
Helal olsun.
Abla.
kaldı.
Flash yiyeceğim, flash yiyeceğim.
Ninja olabilir, dikkat edin. Ben biliyorum ya.
Şimdi abla.
Aa.
Güzel deneme ama olmadı.
Girdi.
Helal lan sana Mahmut.
Öyle. Trekeyim.
Helal lan sana Seyit. Aferin lan sana. Lan salak mısın sen? Ne güzel oynadın. Ben long deneyeceğim.
Küfür serbest mi?
Bir, he? Küfür serbest.
Küfür serbest mi?
Bak ben ediyorum, hazır mısın?
Galata.
Bak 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 bak, hazır mısınız? Dinleyin kadından küfür.
Hazırım, hazırım, hazırım.
Bunlar patates la.
<gasps> Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Şşş.
Hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun? Yar.
Ya salak ya.
Güzel flash lan.
Hüseyin lan. <laughs> Sağda var.
Short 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 short.
Burada, burada.
Short.
Bravo.
Oğlum çözemedik lan. Rezillik lan. Vallahi rezillik Hüseyin senin ben.
Ah be
Lan.
Canım yok.
Ananı s- Ha, pardon.
Sen ananız.
Bak lan.
He.
Terbiyesiz. Senin anonim.
Ben senin anonim lan.
Demedim.
Var burada bir tane.
Short geçti, short, short.
Bir tane var mı orada, bakayım hemen.
Short geçmiş Hüseyin baba.
Short, short, üç var short.
Ne? Bir dakika bir dakika bana bak.
Ay geldi geldi.
Nalet pislik.
Short short girdi.
Ne biçim vurdun?
Site'da.
Long'dayım.
Site'da.
Bu nerede?
İki de atladı.
Bu nereye gitti?
Gel geri dönek. Aa sağda şurada.
Ya onu kim vurdu, Hüseyin mi?
Bir doksan var. Ben ölüyorum.
Ulan Mahmut, ulan Mahmut.
Lan ben de yanındayım.
Şortta, şortta.
Güne açan çiçekler gibiyiz yallah,
Flash.
Aldım bir.
yallah. Sinirlenmeyeceğim bu videoda. La çözün lan.
Arkadaşlar elli almanız lazım.
Buradan Fenerbahçelilere seslenmek istiyorum. Bizim günahımız neydi lan? Hı. Çık lan!
Şey, silahım var.
Lan. Yakın abla, dikkat et.
Ah!
Evet, aldım kili bu arada.
Hadi.
Sağ üstte bakabilirsiniz. Kör. Attım öbürüne. İki kişi daha, iki long daha. Bomba da longda.
Rahat ol, rahat ol.
Helal. Allah'ım hareketlerine.
Pardon, eğim kaydı. Hile açık kalmış.
Ay sokayım.
<laughs> Alt tuşu eğim açık kaldı.
Allah Allah.
Sağa geçti. <laughs> Ya.
Açık kalmış. Ben yapmıyorum, kusura bakmayın.
Bu arada siz de ekibimizle birlikte C S oynamak isterseniz maalesef yerimiz yok.
Alamıyoruz maalesef.
Evet, umut vermedin diyen kızın laflar.
<laughs> Vermedi. Arkadaşlar silahım param yok. Bir silah atın be. Teşekkür ederim. Bir tane yeterdi.
Benim.
Long'u bana sal. Çekilin long'dan. Çekilin abi long'dan.
Long geldi. Long geldi, canı azdır.
Çık çık ya. Hep aynı şeyi yaşar mı bir insan?
Ya metrobüsteki dayılar gibi olduk.
Ay kayalıktaki dayılar.
Aman kayalıktakilerde olmayın da.
Ay Hüseyin sen onu nereden biliyorsun?
Sen nereden biliyorsun?
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ki öyle bir şey.
Ne? Kaya abi, her yerde kaya var yani.
yedi yüz yetmiş yedi.
Bu arada kilimi aldım ayaküstü. Hop, burada biri var mı? Yokmuş. Info alabilir miyim?
Ay geldi.
Kill istiyorum da.
Hayır
Short.
Lan Hüseyin
arkadaşlar.
Short.
adam var sandım.
Lan.
Ninja'da, Ninja'da
Al
Vurmayın
izliyorum, yanıyor şu an.
bomba, bomban var, bomba at, bomban var, bomba at.
oğlum. Ya! Bak bu, bak bu adam tam bir patates. Lübimaya, Lübimoy, e, Davay.
Konuşmayın. Da da da.
Aa, silahın ucundaki ne? Efe bas bakayım. Oğlum ne kadar güzel bir şey o.
Valorant'a dönmüş.
Valorant'ı takı olarak kullanıyoruz, anladın mı? Şey ne biçim oynuyorsun abi?
Abi öl ya.
Takımdan mensin ha.
Of.
Vallahi takımdan
Ee, şımardı
Canı az.
men ha.
şımardı.
Arkadaşlar benim de param yok da.
Bize ne?
Benim de param yok.
Ne yapayım oğlum, paran yoksa düzgün harcayalım. Arkadaşlar silahım param yok. Bir silah atın be. Teşekkür ederim. Short giriyor, short giriyor.
Okey. Geçti mi abla?
Mahmut patladı.
Geçti bir tane short.
Tatlı.
Hüseyin sendeyim Hüseyin.
Hoppa, olmadı be. Bir daha deneyeceğim.
Gel gel.
Bir daha deneyeceğim. Bekle bekle.
Pardon ka.
Kolsuzluğum tuttu ya.
Var mı burada?
En son vardı.
Ölmüşüm.
Short short short.
İki.
<laughs> Allah'ım inanılmaz, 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 inanılmaz. E, oyunda ölünce kızlar. Bu arada kilimi de aldım da onların kolu tutmayınca benim de tutmamış olabilir. Böyle şeyler hepimizin başına giriyor.
Bir tane site var, aptal gibi oynadım canına.
Beyler e, dipnot geçmek isterim. Valorant oynayan diyecektim de belki izleyenler de.
Valorant oynayanın tramer kaydı vardır.
<laughs> Oo, you touch my tralala.
Valorant oynayanın dosyası vardır.
Valorant oynayanın söylemek istemiyorum, siz anladınız. Patatesdir. Oo, ağır konuştum yine ha. La Casa de Papel karakteri olsaydınız hangisi olurdunuz?
Tokyo.
Siktir git lan Tokyo benim.
O beni...
Arkadaşlar Tokyo ben olacaktım. Salak mısınız siz?
O, ben, ben
Ben Rio'yum.
Kadın olan benim burada.
profesörüm.
Denver menver olun işte.
Ben Rio'yum.
Yusuf sal bana.
Ben profesörüm.
<gasps> Ben Tokyo olmuyorum abi.
Evet.
Bu silahı bana kim verdi? Ben bunda iyi değilim. O gerçeğin.
Ben.
Bana sal longu.
Ha, yetiş ya Ali.
Çık çık la çık la çık la.
Çıktım çıktım çıktım.
Çıkma çıkma. Niye çıktın?
Geldim geldim kaç. Bakıyorum.
Gelme gelme dur. Bana bak, Allah belamı versin, bok gibi vurdum adamı. Abo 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 abo.
Görmedin görmedin sus.
Vallahi gördüm, tam da sendeydim biliyor musun?
Kaydım. Boşluğa bastım. Ya adam vurunca izlemez ya.
Kaydı, sil sil sil. <laughs> Alt tuşu oğlum, sen nereye aldın o tuşu?
Ben benimki boşluktaydı. <chuckles>
Rankım düştü lan izlerken. Allah belamı versin, rankım düştü lan izlerken.
Abo tahta üç.
Gülmekten sıkamadım ya.
Ha.
Benim seçkin falan düştü lan. Tekrar satın almam lazım.
Libidom düştü.
<laughs> Alet çürüdü.
İçine kaçtı.
Ne kadar terbiyesizsin Hüseyin ya. Bu kadar yeni arkadaşımın içinde beni yanlış tanıtıyorsun.
Değil mi?
Bir dakika bana sor.
Sus tokuyor.
Bu bir denemeydi. Bu bir denemeydi. Deneme yanıma. Hoppa hop. Bak ayak sesi vere vere.
Alo alo ses geliyor mu? Alo.
Nasıl ya?
<clears throat>
Adamların niyeti kötü arkadaşlar.
Adalı yemin ediyorum var ya, vuramayacağım diye burada şekil şükül yaptım da. Evet, ele aldı.
Bıçak atacak.
Gördüm, izledim.
Kazandık.
Yes! İşte bu!
Yaşasın, yaşasın.
İşte bu!
Herkes kazanma hareketi yapsın.
Yup.
Yaptım. on dört kill tertemiz. Oğlum Mahmut otuz iki ne lan? Bu Mahmutların hepsi mi böyle? Ruj sürüyor musunuz? Hangi marka?
Mava nerede lan? Şey, Seher Yıldızı.
<laughs>
Maybelline New York.
Ne?
Seher yıldızı ne?
Ruj markaları. Ee, benimki şey Golden Rose.
<laughs> Gittin Google'a baktın değil mi?
Pick Me Girl ruju.
Başka ne var? Ben de onu söyleyeyim.
Hangi numara renk? Başka ne var?
Şey var.
Ben de olsa söyleyeyim.
Re Revelator.
Elatör benimki.
Mac var. Nars var arkadaşlar. Pahalı bunlar.
Essence.
Essence benimki.
<laughs> Hangi numara?
Dubai.
Hangi ton?
on bir, otuz bir.
Şey.
Beyler benim saç rengim ne?
Turuncu.
Bronz.
Oğlum rank sormuyorum lan. Saç rengim rengim.
Yok Nova iki a**ına koy.
<laughs> Yok çift keleş.
Ne sordum dur kaçırdım.
Kestane, kestane kabuğu içi rengi.
Saçımın rengi ne? <laughs>
Saçının rengini.
Kim o, Mahmut mu?
Dedim abla kestane kabuğu içi.
Kabuğu içi.
İçi, dışı değil.
Hayır, hayır bilemedi. Kestane kızarttıktan sonra fırında kalan şeyin alt parçasının sağ üst rengi.
<laughs> Üç dakika pişmiş. Kavrulmuş badem. <laughs> Arkadaşlar çok basit bir renk benim saç rengim bu arada ya.
Siyah beyaz.
En küçük sekiz taş.
Anan taş.
<laughs> Kadın içeride uyuyor akıllı akıllı. Bak uyandırırım çağırırım
Harbi ya.
Annene selamlar.
buraya. Hadsiz. Hadsiz.
Var teyze.
Bar teyze.
Selamlar.
Ümran. Şşş.
Şşş. Ee, heh.
Eh.
Ee?
Kibar mı?
<clears throat>
Sana.
<laughs>
Ama bana da vur, bana da vur.
Düşmana güven, dosta korku salıyordu. Çekil önümden oğlum, çekil önümden. Öyle tıp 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 tıp. Tamam devam. Nerede bu? Nerede bu? Hardcore oynayacağım. Hardcore. Ayak sesi falan vereceğim.
Hardcore pompa.
Hiç de umurumda değil.
Canaz zaten.
Umurumda değil gerçekten. Ya!
Bravo.
Çek. Tulumbayı.
Adam nerede?
Çek çek çek. Aklınızdaki şarkıyı hızlı şimdi söyleyin.
How you like that?
Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın.
Dararat dararat that.
<laughs> Sefon, Sefo ile Demet Akalın şarkısı neydi?
Pardon bu çocuğa bakacağım.
Nasıldı lan o? Unuttum.
Yerinde dur.
Demet ab...
<laughs>
O seni <laughs> bulur.
He lan öyle bir şey var.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Ha, vay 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 Demet Ablam hoş geldin.
Koş.
Kuruyorum arkadaşlar B'yi.
Bırakın
Öldüm arkadaşlar.
Geliyor.
Evet, City City City.
Ve ben ben kararsız kaldım. Dedim ki bomba mı çeksem? City'dekini mi çıkıp vursam derken adamlar halletti. Vay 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 Adalı ablam hoş geldin.
Otur bir şöyle.
Flash'ını da at. At annem.
One tap'ini de çak.
Kilini de al. Ah.
De, de Gaziantep'te önce.
De de alır mıyız de? Alırız de alırız de.
Gaziantep'te Gaziantep'te.
Alırız. Kralı gelsin.
Alırız.
Kralı gelsin de.
Kralı gelsin.
Altıma sıçtım galiba. Aldım onu de. Aldım.
Karda bir can.
Aldım da.
Kar. Aldım karı de.
Bravo.
Aldım. Pite indim.
Karım aldım.
Pit temiz.
Reload açacağım de.
Aldım. Site varsa alacağım.
Oo.
City varmış. Aldım onu de. Çekil bakayım.
Aldım City aldım da.
De bombayı kuracağım.
City'ye gitti.
De
Last kaldı.
De kurmayacağım.
bombayı kuracağım.
Last kaldı.
Last City'de.
City'de mi?
De vur onu.
Gittim çıktım vurdum.
De tarayacağım.
Nerede bu? Hani ne? Nerede de?
City City.
Söyle nerede de?
Arkanda arkanda.
Oğlum beni yem ettiniz bakın. Bu yem etmektir.
Diyemedim değil mi?
Neden biz kadınlar oynuyor?
D M oldum de.
Yem oldum.
Bana A P atan annesi seksen yıl daha fazla yaşar inşallah.
Aga yok ben ev bana kalsın. <laughs>
Of ya.
Of ya. Don di don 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 don.
Tight.
Nerede? Söyle.
Tight.
De sayda aldım de.
Kayıtta.
Hay senin ben. Ananı elliyim. Ya! Oğlum aklım karıştı. Galiba yine Taybe. Yemin ediyorum Emine çok kızacak ha.
Ben mid bakıyorum arkadaşlar. Herkes ardına sahip çıksın.
Hadi Hüseyin düşür o A P'yi. Bravo attı.
Aaaa!
<laughs> Gülmekten vuramayacağım ya. En sevdiğim sesler. En sevdiğim, en sevdiğim. Bakın buraya ağır çekim koyacağım, izleyin.
Daha çekim yapalım mı? Nasıl vuram?
Let's go.
Hmm, yemin ederim ben de yapıyordum Hüseyin. Aynı anda bir daha benim yaptığım şeyleri yaparsan. Gözleriniz renkli mi bu arada?
Evet.
Ne renk?
Morcivert.
Kahverengi.
Ayrıca bizi Instagram'dan, bizi derken beni, bu arkadaşlar etmeyin, onlar da beni etmiyor çünkü. Takip edebilirsiniz. Teşekkürler. TikTok'ta da haftanın altı günü yayındayız. Vururdun lan, ben sana güveniyorum.
Adalı.
A W P'si var.
Bravo Adalı. Bravo Adalı.
Sen adamsın, adamsın sen Okan.
A W P'yi de benim için aldı inşallah.
Adalı de vurdum de, de vurdum de. De vurdum hepsini de.
Vurdum.
D dört kill, D dört kill, D dört kill.
Vurdum.
Bir A W P'yi açacağım.
Şimdi Hüseyin gel benimle çocuk adam. Buraya köşeye geliyorsun. Şu alttaki nokta var ya.
Geldim.
Alttaki nokta.
Hangi?
Çık önümden. Salak mısın? Çık la lan, zıplayacağım.
Bakıyorum hangi, şu nokta mı?
Çekil de atayım. Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel.
Geldim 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 geldim.
Gel benimle, gel benimle.
Adam var, dikkat et.
Tamam gel.
Bir adam.
Galiba smoke tuttu gene.
Flash atıyorum. Attım.
Tamam.
Nerede oğlum?
Smoke nerede lan?
Bu mu? Ne? Ne sekmiş yukarıda?
Ah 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 ah.
Senin bok yemen az önce oldu.
Her el beş vurmak istiyorsunuz. Öyle bak. Aim'in böyle olmasını istiyorsunuz.
Evet. Oy!
YouTube'a girdin mi?
Girdim. E. Ah.
Arkadaşlar böyle vurmak istiyorsanız YouTube lafoudre.
İyi.
Rankım düştü la izlerken lan.
Let's go
Hep de
Vallahi rankım düştü.
Mobile.
Adalı'ya denk geliyor.
Eh.
Of. Çok sıcak soyunuyorum ben.
Kan sakin ol.
Korktum ama.
Tüm dikkatimi ne dağıttı biliyorsunuz mu? Çok sıcak dedi ya orada bittim ben.
Ne? <laughs>
Short geldi. Öldü bir. Bu da öldü. Bomba düştü. Bu da öldü.
Bak da adam var.
Bu da öldü. İsmini salttım.
Ace'i çalın, Ace'i çalın, Ace'i çalın, Ace'i çalın, Ace'i çalın.
Bıçak atacağım şimdi dur.
Ace'i çal. Helal be.
Ama sen haklıyorsun. Buraya kadar izleyenler niye izlediniz buraya kadar? Sen buraya kadar izlediysen sen gerçekten bir YouTube bağımlısın. Yine de beğeni atmayı unutma.
Ben montajlarken izlemedim oraya kadar ya.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Biraz daha Kaan ve Mahmut'la video istiyorsanız yorumlara yazın. Ne alaka değil mi? Ne alaka?
Yorumları kapattık.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Yorum yapmayı
<laughs> Yazın
Arkadaşlar görüşürüz sonraki
kapattık.
lan, yazın lan lütfen lan.
videoya.
Şey değil mi? Kaan'la Mahmut arkadaşlarına yorum yazdırıyor.
Arkadaşlar.
<laughs> Hadi bay bay.